Evet sevgili dostlar, yine bir okur yazar sohbetleriyle birlikteyiz. Ve yanımda çok kıymetli bir yazar arkadaşımız daha var. Erdem Beliğ Zaman Beyefendi. Erdem Bey, TÜYAP'a hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk. Benim de ilk TÜYAP'ım. İlk TÜYAP'ım.
İlk TÜYAP nasıl peki?
Evet.
Bu heyecanı nasıl yaşadınız mı? Hissettiniz mi?
Kalabalık. Şu an için heyecanım çok. Ama tabii böyle bir ortamın kalabalık olması, pazar yeri gibi olması insana mutluluk veriyor. Demek ki hala kitap takip eden, kitap okuyan, kitap alan okuyucular var.
Evet.
Bu ülkemiz için umut verici bir durum.
Efendim yazarlıktan konuşayım. Daha çok ne tür yazarsınız? Yazarlık serüveni hakkında, kendi serüveniniz hakkında ne söylersiniz? Ne yazarsınız?
Benim türüm daha çok senaryo ve tiyatro yazarlığı. Fakat mizah ve hiciv alanında basın üretimi konusunda biraz daha artık istekliyim. İlk kitabım da geçen sene çıktı. Keşke Beni de Taşlasa, hiciv ve mizah türünde bir eser.
Evet.
Devamı da bir roman gelecek, Bedelli General diye. O da mizah türünde bir roman. Bu şiir türünde bir taşlama eseriydi.
Bu bir şiir kitabı.
Şiir kitabı denemez aslında da mizah taşlama daha çok.
Evet. Taşlamalar. Ben aslında mizahı ve taşlamayı da ayrıca seven birisiyim.
Şiir dersek yanımızda olan evet. Öyle mi?
Evet, evet.
Memnun oldum.
Efendim, içinden bir kesit okuyabilir misiniz bize ya da nasıl yapalım? Duymak isteriz sesinizi.
<laughs> Şöyle yapalım. Parça mı okuyayım içinden?
Olabilir. Bir kesit, bir parça.
Bir dörtlüğümü ben ezbere okuyayım içinden.
Olabilir tabii ki, ne demek? Memnun oluruz.
Bunların kitabın son bölümü 31 kıta var. Bunlar aruz vezniyle yazılmış. 31 eski.
Aruz vezni yazdı.
Evet, bir kısmı hece, bir kısmı aruz, bir kısmı serbest. Yani bu bakımdan Türk edebiyatının şair eşref tarzından başlayarak devamı niteliğinde bir durum oldu benim için.
Evet.
O yüzden aruz veznini ve hece veznini de kullanıyorum. Bu aynı zamanda ustalarıma karşı bir saygı duruşu, o geleneğin devamı olduğumu gösterme adına bir duruş benim için. O yüzden aruz veznini bu kitapta birçoğu manzum parçaların aruzla yazılı.
Hocam, bir edebiyatçı olarak, bir edebiyat fakültesi mezunu bir öğretmen olarak sizin bu geleneği yaşatmış olmanız, yaşatmaya çalışmış olmanız